Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün günlük hayatta sık sık karşılaştığımız bir sahne. Birisi eşyalarımıza göz diktiğinde hemen o benim demek isteriz. Peki bu durum İngilizce konuşurken başımıza gelirse? İşte tam bu noktada iyelik sıfatları yani possessive adjective imdadımıza yetişiyor. Şimdi onunla ilgili kısaca bilgi vereyim. Yani iyelik sıfatları biri isimden önce gelerek kimin sorusunu yanıtlar. Tek başına kullanılmaz. Daima bir isimle birlikte kullanılır. Şimdi bu teorik bilgiyi veriyorum. Bunlar sıkıcı geliyor ama birazdan zaten bunları beraberce yapacağız interaktif şekilde. O zaman daha çok oturacak ama bunlar gerçekten gerekli şeyler, konuşurken çokça kullandığımız şeyler. Bunları bilmeniz çok önemli. Sayfada da görüldüğü gibi bu iyelik sıfatları my, your, his, her, its, our, their. My benim, your senin, his onun, erkekler için her onun, kadınlar için its hayvanlar ve nesne için our bizim, their onların. Şimdi bunları mesela my. This is my book. Bu benim kitabımdır. Is this your bag? O senin çantan mı? Bakın your bag senin çantan mı? That is his car. That is his car. O onun arabasıdır. Is this her cat? Bu onun kedisi mi? Diyelim ki Ayşe'nin kedisi. Is this her cat? O onun kedisi mi? The dog wagged its tail. Köpek kendi kuyruğunu salladı. Onun kuyruğunu salladı. The dog wagged its tail. Onun kuyruğunu salladı. This is our house. Bu bizim evimiz. Bizim evimiz. Those are their bikes. Şunlar onların bisikletleri. Those are their bikes. Yani my book, benim kitabım, your bag, onun çantası, his car, onun arabası, her cat, onun kedisi, erkek ve kadınlarda his, her. The dog, its tail, onun kuyruğu. This is our house, bizim evimiz. Their bikes, onların bisikletleri.
Konunun özeti bu kısım zaten. My book, your bag, his car, her cat, dog wagged its tail, this is our house, those are their bikes. Şimdi interaktif alıştırmalarımıza gelelim. Burada daha çok oturacak. This is bag. This is nokta nokta bag. Ne olabilir? Ne olacak? Onun çantası. Düşünün ve söyleyin.
I saw her purse and the keys, but I can't find her. I saw her purse and the
This is her bag. This is her bag.
I saw her purse and the keys, but I can't find her. I saw her purse and the keys, but I can't find her. I saw her.
This is nokta nokta mother. Benim annem. Nasıl deriz? This is my mother. This is my mother.
I'm glad you're in my life, orphan. I'm glad you're in my life, orphan. I'm glad you're in my life, orphan.
It's nokta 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 sunglasses. It's nokta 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 sunglasses. Onun gözlüğü diyeceğiz. Nasıl deriz? It's his sunglasses. It's his sunglasses.
Ah, magician never reveals his secrets. Ah, magician never reveals his secrets. Ah, magician never.
The house belonged to my family. Bu ev benim aileme aittir. O zaman öyleyse it's bizim evimiz. Nasıl diyeceğiz? The house belonged to my family. So it's our house.
That is nokta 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 car. Onların arabasıdır. Nasıl diyeceğiz? That is their car. Şu onların arabasıdır.
You don't even know their names. You don't even know their names. You don't even know their names.
He has nokta nokta bike. O onun bisikletine sahiptir. Onun bisikletine sahiptir anlamında söyleyeceğiz burada. Nasıl deriz? He has nokta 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 bike. He has his bike.
He can't keep his mouth shut after a glass of altar wine. He can't keep his mouth.
Şimdi possessive pronouns, iyelik zamirleri, yani sahipliği belirtirken ismin yerini tamamen alır. Yani zaten göreceğiz şimdi onu. Tek başına kullanılır. Arkasına isim gelmez. Örnek verecek olursak mesela iyelik zamirleri. Mine, yours, his, hers, its, ours, theirs. Mine, benimki, yours, seninki, his, onunki, hers, onunki, its, onunki, ours, onunki, theirs, onunki. Eğer isim kullanacak mesela benim ismim Kerem. Kerem'in arabası. Kerem's car. Kerem's sister. Kerem'in kız kardeşi. Kerem's brother. Kerem's family. Kerem'in ailesi. Oradaki S takısı, yani diyelim ki sizin isminiz de Mine. Mine's mother. Mine's school. Mine'nin okulu. Mine'nin annesi. Mine's bag. Mine'nin çantası olarak bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Mine, yours, his, hers, its, ours. The football is mine. Futbol topu benim. Futbol topu benimki. This pencil is yours. Kalem seninki. This car is his. Araba onunki. The cat is hers. Kedi onunki. The tail is its. Onun kuyruk onunki. The victory is ours. Zafer bizimki. The restaurant are theirs.
İşte restoran, lokanta onlarınki anlamını verir. Şimdi çeşitli örneklerle göreceğiz bunu. Gördüğünüz gibi ilk cümlede ne görüyoruz? Daha önce gördüğümüz konuyu daha önce gördüğümüz konuda nasıldı? Mutlaka önüne isim gelirdi, değil mi? This is my tennis racket. This is my tennis racket. Benim tenis raketim. Daha önceki konu. The tennis racket is mine. Tennis racket is mine gelir buraya. This is my tennis racket. The tennis racket is mine. It's mine. O benimki. It's mine. Tennis racket is mine. O benimkidir. This is my tennis racket. The tennis racket is mine.
She's a good friend of mine. She's a good friend of mine. She's a good friend of mine. She's a good friend of mine.
Steve, he's a very good friend of mine. Steve, he.
That is his friend. That is his friend. The friend is, daha önceki konuda that is his friend. The friend is his. The friend is his.
Mom, I love Cedric, and this is his mom. I love Cedric, and this is his mom. I love Cedric.
This is her bag. The bag is Hers. This is her bag. The bag is hers. İsim kullanmadan bu şekildedir. Başka bir formu. Bunları bilmek önemlidir. Duruma göre her ikisini de kullanabilirsiniz.
And this is hers back to me. And this is hers back to me. And this is hers back to
This is his, now it's yours, and this is hers, now it's his. This is his, now it's yours.
This boat, this our boat. Bu bizim teknemizdir. This boat is This boat is our boat. The boat is ours.
Those are ours. Those are ours. Those
Those are ours! Those are ours!
That is their bird. This bird is, that is their bird. The bird is theirs. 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 This isn't your shoe. It's isn't your shoe. It's mine.
Yeah. One of mine. Yeah. One of mine. Yeah. One of mine. Yeah.
How did you know this was mine? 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 How did you know this was mine?
Is this your hat? No, it's not. No, it's not mine. Is this your hat? No, it's not mine.
Hey, it's her problem she transferred here, not mine. Hey, it's her problem she transferred here, not mine.
It's not mine. It's not mine. It's not mine.
These paintings are kimin? Onun diyeceğiz. Gördüğünüz gibi female, kadın. These paintings are Hers. These paintings are hers. Konumuz bu kadar ama kendi kendinize de pratik edebilirsiniz. Mesela takımlardan bahsedelim. Herkes futbolla ilgili de mutlaka. Galatasaray is my favorite team.
Galatasaray is my favorite team, but it's not yours. Fenerbahçe is your favorite team, but it's not mine. Beşiktaş is their favorite team, but it's not ours. Bursaspor is her favorite team, but it's not his. Gibi kendi kendinize cümleler kurup ama sesli olarak yapmanız lazım bunu. Sesli olarak yaparsanız dille beyin arasındaki koordinasyonu, bağlantıyı güçlendirirsiniz. Konuşurken daha çok aklınıza gelir ama içinizden yaparsanız okumaya girer. Pek de konuşma pratiğine girmez. Yani size faydası olur mu? Olur ama sesli yapmanız lazım. Kendi kendinize yapabilirsiniz bunu. Teşekkür ederim.